Evet arkadaşlar bardağa koyuyoruz.
Söndü.
Evet.
Aa.
Neden içeri doğru bir sıvı akışı oldu?
Mum, e, mum gazı
Sizce?
Gaz basıncı azalır.
mum gazı çekti o yüzden gaz içeride kalmadığı için söndü.
Evet. Gaz derken e, hangi gazı
Gaz basıncı azaldı.
Ay, e,
çekti?
Oksijen.
Oksijen değil mi?
Oksijen.
Evet mum yanarken oksijeni kullanır arkadaşlar. Peki o zaman içerideki oksijeni kullandığı için burada bir gaz miktarı azaldı mı?
evet.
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 O zaman basınç da azalmış oluyor mu?
Azaldı.
Evet.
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 Basınç azaldığı için arkadaşlar atmosfer basıncı bunu dengelemek istedi. Dolayısıyla yukarı doğru azalan tarafa doğru yani basıncın azaldığı tarafa doğru ne oldu? Sıvı yükselmeye başladı. Peki kim özetlemek ister bu durumu?
Hocam e, mum bardak içindeki oksijeni bitirerek söner. E, dolayısıyla bardak içindeki basınç azalır. Dış basınç daha fazla olur ve dışarıdan içeri doğru su kayar. Bardağın sıvı ile dolmasının sebebi budur.
Evet teşekkür ederiz.